Arslan Bulut, Öcalan nasıl kurucu önder olacak? Terör örgütünün başı Abdullah Öcalan, Devlet Bahçeli tarafından silah bırakma şartıyla meclise davet edildiğinde, bütün siyasi çevrelerin sürece katkı yapmasını istedi ve bu katkıların en önemli zeminlerinden biri de şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır dedi. Bu arada Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya, ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Gereken pozitif adımı atmaya ve çağrıyı yapmaya hazırım mesajını da verdi. Nitekim PKK ile anlaşma sağlandı. PKK 12. Kongre sonuç bildirisinde, kongremizin aldığı PKK'nın fesih ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırma kararı kalıcı barışa ve demokratik çözüme güçlü bir zemin sunmaktadır. Söz konusu kararların uygulanması, Önder Apo'nun süreci yürütüp yönlendirmesine, demokratik siyaset hakkının tanınmasına ve sağlam bütünlüklü bir hukuki güvenceyi gerektirir. Bu aşamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi sorumlulukla rolünü oynaması önemli olmaktadır denildi. Yani kararın uygulanması, Abdullah Öcalan'a siyaset yapma hakkı verilmesiyle ilgili meclis kararı alınmasına bağlandı. KCK da bugün gelinen noktada Öcalan'ın özgür bırakılmasının temel şart olduğunu açıkladı. PKK bildirisinde partimiz PKK, kaynağını Lozan Antlaşması ve 1924 Anayasası'ndan alan Kürt inkar ve imha siyasetine karşı halkımızın özgürlük hareketi olarak tarih sahnesine çıktı denilmişti. Bildiride Önder Apo, Türk-Kürt ilişkilerinin sorunsallaştığı Lozan Antlaşması'nın ve 1924 Anayasası'nın öncesini referans alarak ortak vatan ve Türk-Kürt halklarının kurucu öğe olduğu Demokratik Türkiye Cumhuriyeti perspektifini ve demokratik ulus anlayışını Kürt sorununun çözüm çerçevesi olarak benimsedi denilerek Sevre özlemine ikinci defa vurgu yapılmıştı. Bildiride uluslararası güçleri halkımıza yönelik yürütülen yüzyıllık soykırım politikalarındaki sorumluluklarını görerek demokratik çözüme engel olmamaya ve sürece yapıcı katkılarını sunmaya davet ediyoruz denilerek Kürt soykırımı iddiasının tanınması isteniyordu. PKK'nın talepleri ancak yeni anayasa yapmakla yerine getirilebilir. Zaten Oslo'da Türk devletini PKK ile masaya oturtan koordinatör ülke temsilcisi, taraflara sizi burada biz topladık, Abdullah Öcalan'ın talepleri mecliste görüşülecektir demişti. Abdullah Öcalan da 10 maddelik Dolmabahçe mütabakat metninde çözüm sürecinin sosyoekonomik boyutları, kimlik kavramı, tanımı ve tanınmasına dönük çoğulcu demokratik anlayışın geliştirilmesi, demokratik cumhuriyet, ortak vatan ve milletin demokratik ölçütlerle tanımlanması, çoğulcu demokratik sistem içerisinde yasal ve anayasal güvencelere kavuşturulması, bütün bu demokratik hamle ve dönüşümleri içselleştirmeyi hedefleyen yeni bir anayasa diyordu.
Söz her defasında anayasaya getiriliyor. Bazı uyanıklar da sanki biz terör devam etsin istiyormuşuz gibi mesajlar atıyor. Halbuki terör örgütü Kandil'i çoktan boşalttı. 5000 terörist ABD'nin SDG dediği Suriye PKK'sına katıldı. Şimdi silah yakma görüntüleriyle Türk halkını kandıracaklarını zannediyorlar. Erdoğan, İnşallah terörsüz Türkiye ardından terörsüz bölge hedefimize ulaşarak şehitlerimizin ruhlarını şad edecek, onların fedakarlıklarının boşa gitmediğini dost düşman herkese göstereceğiz diyor ama Suriye'deki yapıyı SDG olarak andığına göre buradaki yapıyı artık meşru kabul ediyor. Türkiye, ABD'nin bölgedeki kara kuvvetlerimiz dediği bir terör örgütünü meşru kabul ederse elbette bölgede artık terörsüz sayılır. Terör örgütünün bütün taleplerini kabul ettikten, vatanı bir terör örgütüyle paylaştıktan sonra ne güzel terörü sona erdirdik diye bayram mı yapacaktık? Zaten Suriye'nin başına bir terörist getirildi. Şimdi SDG adıyla PKK da Suriye yönetimine ortak edilecek. Artık yeni Cumhurbaşkanı da Mazlum Abdi mi? Yoksa Bahçeli'nin kurucu önder dediği Abdullah Öcalan mı olacak? Yoksa Suriye için değil de Türkiye için planlanan kurucu anayasayla birlikte Suriye'nin de Türkiye'ye katılmasıyla Türklükten vazgeçilerek yeni bir milli kimlik ve yeni bir kurucu önder mi belirlenecek? Kamuoyunun bunları bilmeye hakkı var.